Herkese merhabalar. Bu videoda sizlere bu şekilde elle zımparalaması zor olan veya makinenin giremeyeceği yerler olan bir parçayı daha hızlı bir şekilde zımparalamanın bir yöntemini göstermeye çalışacağım. Hepinize iyi seyirler. Bunun için böyle bir parça yaptım ben. Burada bir sünger ped var. Üzerinde zımparamız, arkasında takoz ve bunu bu şekilde matkaba bağladım. Bu aparatla elinizin giremeyeceği yerleri daha hızlı bir şekilde zımparalayabiliyorsunuz. Evet, zımpara öncesi bu şekilde izler var parçanın üzerinde. Bu gördüğünüz sarı sünger eskimiş bir zımpara pedinden kesildi. Zımparayı da üzerine hızlı yapıştırıcıyla yapıştırdım. Birkaç farklı kalınlıkta zımparayla yaparsanız daha düzgün bir yüzey elde edebilirsiniz. Burada dikkat etmeniz gereken bir de şu var. Çok bastırırsanız matkabınıza zarar verebilirsiniz. O yüzden dikkatli olmanız lazım. Matkabın ömrünü azaltmamak için çok bastırmamak, yan yüklere karşı matkabı korumak lazım. Zımparalanmış yüzey bu şekilde. Zımparalanmamış yerde de izler görünüyor hala. Ve zımpara işlemimiz bitti. Eski hali bu şekildeydi. Zımparalanmış hali şu şekilde. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir yeni videoda görüşmek üzere. Herkese iyi günler diyorum. Hoşça kalın.